Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolay Hint bülbülü Bengal ispinozlu yavruluğu yapımını göstereceğim. Bunun için bir tane PVC boru lazım. Şu boylarda. Şöyle. Daha sonra bunun spiralle bu şekilde kestim. Bunun alt ve üstüne şu şekilde strafor köpükler yapacağım ben. Siz buna plastik yapabilirsiniz. Ben strafor yapacağım. Şu alt, şu alt olacak. Onu hemen oturtalım. Evet, bu şekilde oturdu burada. Burası. Şu altında bir sıkıntı var. Düşüyordu. Evet. Bunu da bu şekilde içine taktık. Şimdi şunu bu şekilde takacağız. Evet, bunu da taktık. Güzel bir yuvalık oldu. Arkasına da takma şey yaparsanız şu şekilde mesela asılı durduğunda bu şekilde olacak. Güzel bir yuvalık oldu. Ben bunu göstermek için yaptım. Normalde benim yuvalığım var. Bu şekilde yuvalık oldu. Eğer toplu isteyenler olursa ben bunun üstüne plastik yaparım. Toplu isteyenler olursa onlara yapıp gönderebilirim. Instagram'dan bana ulaşırlar. Kolay. Yapar gönderim, en az 10'lu olacak şekilde. Yapar gönderirim. Üst tarafı strafor olmayacak. Yanlış anlamayın. Üst tarafı plastik olacak. Üst tarafına silikon çekeceğim. Güzelce arkasına asma yeri falan yapacağım. Bu şekilde gönderim yapacağım. Yuvalı fiyatı şu anda 4,5 lira arkadaşlar. 4,5 lira. En az 7'li gönderimlerden başlıyor. Bana Instagram'dan ulaşıp oradan isteyebilirsiniz. Pek isteyen olmaz ama isteyen olmaz hatta hiç ama olsun. İsteyenler için 4,5 liraya indirim de yapabilirim. Orada görüşürüz. Bu şekilde PVC borulardan bir sürü yapıp gönderebilirim arkadaşlar. Üst tarafı strafor olmayacak. Üst tarafı plastik olacak. Silikonlayacağım güzelce bir şekilde. Arkadan asma şeyi falan yapacağım. Demirden, bakır telden falan. O şekilde göndereceğim arkadaşlar. Bana dediğim gibi Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İçi de bu şekilde gözüküyor. İşte gayet geniş yani. Şu şekilde. Gayet geniş içerisi. Normal hasır yuvalıktan daha geniş. Dediğim gibi Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.